Bazı dualar vardır. Yanlış zamanda okunursa kimse seni artık duyamaz. Bu hikaye o duayı yanlış zamanda okuyan bir adamın hikayesidir. Gerçek bir köyde, Sivas'ın Zara ilçesine bağlı, artık haritada bile görünmeyen bir yerde yaşandı. Ali, otuz dört yaşında bir minibüs şoförüydü. Babası öleli yıllar olmuştu ama köydeki ev hala tapuda onun üzerindeydi. Bir gün şehirdeki sıkıntılardan bıkıp o evi satmaya karar verdi. Arabaya bindi, uzun ve sessiz bir yolculuktan sonra doğduğu köye vardı. Ama köy eskisi gibi değildi. Evlerin çoğu yıkılmış, bazıları duvarlarına garip işaretler çizilmişti. Sanki biri buraya dokunma demiş gibiydi. Sokakta kimse yoktu. Bir tek eski caminin minaresi yamulmuş halde ayakta duruyordu. Kapıyı açtı. İçeriden yanık tahta kokusu geldi. Sanki biri yakın zamanda orada ateş yakmış gibiydi. Ama ev yirmi yıldır boştu. Gece çöktü. Ali telefonunun ışığıyla yatağa uzandı. Rüzgar esiyor, eski ev inliyordu. Tam gözleri kapanırken dışarıdan bir ses geldi. Tık, tık, tık. Kapının önünde biri bastonla yürüyor gibiydi. Pencereden baktı. Kimse yoktu. Ama kuyunun orada bir ışık parlıyordu. Işığı tuttu. Bir çift göz ona bakıyordu. Uzun süre kırpmadan. Ali korkuyla perdeyi kapattı. O an dışarıdan boğuk bir ses geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dua okunuyordu. Ama o ses insan sesi değildi. Sanki taşların arasından konuşuyordu biri. Sabah olduğunda her şey normal gibiydi. Ama odanın ortasında bir avuç toprak vardı. Toprağın içinde eski bir muska. Üzerinde yalnızca şu yazı: okuma. Duyulur. Ali sinirlendi. Köydeki muhtarı bulmak istedi. Ama muhtarın evi yıkılmış, kapıda kurumuş kan gibi kırmızı lekeler vardı. Köyde tek bir canlı bile yoktu. Bir tek ezan hoparlöründen bozuk bir ses yankılandı. Ali, sen döndün. Ali dondu kaldı. Ses, ölü babasının sesine benziyordu. Köyün dışında yaşayan yaşlı bir hoca vardı. Hacı Sabri. Ali onun evine koştu. Kapıyı çaldı, hoca sessizce açtı. Yüzü bembeyazdı. Hoca konuşmadan eline bir tesbih verdi. Evin altında bir kuyu var değil mi? Ali şaşırdı. Evet ama nereden biliyorsun? Hoca başını eğdi. O kuyu babanın değil, onlarındı hoca. O evin eskiden cin musallatlı olduğunu anlattı. Babası zamanında köyün zenginlerinden biriydi. Ama zenginliği helal yoldan değildi. Geceleri kuyunun başında dua okur gibi yapar, aslında cinlerle anlaşma yaparmış. Bir gün anlaşmayı bozmuş. Sonra da o kuyudan sesler yükselmeye başlamış. Ve köyde birer birer herkes kaybolmuş.
Sen o muskayı açtığında anlaşma yeniden başladı evlat. Artık seni istiyorlar. Ali eve döndü, korkudan titriyordu. Ama merak daha ağır bastı. Gidip o kuyunun kapağını kaldırdı. İçeriden soğuk bir nefes geldi. Karanlıkta bir yüz, babasıydı. Ama gözleri simsiyah, ağzı kapalıydı. Ağzını hiç oynatmadan konuştu. Muskayı kim açtıysa yerini alacak. Ali geri çekildi ama ayağı taşa takıldı. Yere düştü. Taşın altından bir kafatası çıktı. Tam o anda arkasından bir kadın sesi fısıldadı. Beni buldun. Ali çığlık attı ama ses çıkmadı. Boğazı sanki biri tarafından sıkılmış gibiydi. Kuyudan siyah bir el uzandı ve onu aşağı çekti. Ertesi sabah jandarma köye geldi. Ali'nin arabası hala yol kenarındaydı. Motoru sıcaktı ama Ali yoktu. Evde bir telefon bulundu. Son video sıfır üç kırk yedide kaydedilmişti. Ali fenerle titreyen sesiyle şöyle diyordu. Bu evde yalnız değilim. Babam bur. Cümle yarıda kesiliyor. Sonra karanlıkta bir kadın kahkahası ve ezan sesi. O köye artık kimse gitmiyor. Haritalarda bile köyün adı silinmiş. Ama geceleri oradan geçen tır şoförleri bazen radyoda garip bir ses duyuyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sanki boğuk bir dua okunuyor. Ve her ezan vaktinde o evin penceresinde bir çift göz görünürmüş. Ne insana ne hayvana benzeyen o gözler. Sadece birini arıyormuş. Muskayı açanı. Bazı dualar sadece Allah'a gider. Bazıları ise çok daha karanlık yerlere. Eğer bir gün eski bir köy evinde toprakta bir muska bulursan, ne olursa olsun okuma. Çünkü o zaman senin için de birileri duymaya başlar.